Herkese merhaba arkadaşlar. Ay düğümleri burçlarda serimizde sıra geldi Kuzey Ay Düğümü Oğlak Burcu'nda kısmına. Doğum haritalarınızda Kuzey Ay Düğümü Oğlak Burcu'ndaysa artık çok iyi biliyoruz ki Kuzey Ay Düğümümüz neredeyse bizim hayat planında gitmemiz gereken yol oradadır, orasıdır. Ve bu haritada, yani sizlerin haritasında Kuzey Ay Düğümü Oğlak Burcu'nda olduğu için yetişkin ve olgun bir model olarak bu hayatı deneyimlemek, sorumluluk almak, geçmişe değil geleceğe bakmak, başarıyı organize etmek yaşam amaçlarınız arasındadır diyebilirim. Tabii ki Kuzey Ay düğümünün tam karşı taksında olan Güney Ay düğümü yerleşimimiz her neyse bizim bu hayata gelirken içgüdüsel olarak ve bilinçaltı durumumuz olarak bize verilen mevcut bilgi de odur. Sizlerin haritasında da Güney Ay düğümü Yengeç burcunda olduğu için doğal olarak sizin aileye, aidiyet duygusuna, özellikle duygusal yönelimlerinize biraz fazla yoğunluk verdiğiniz ve içgüdüsel olarak diğer insanları duygusal gözlüklerle gördüğünüz ve gözlemlediğiniz bilgisini veriyor bu bize. Ve burada sizin o aidiyet duygusundan ya da duygusallığınızın çok üst düzeyinde olma halinden çıkıp biraz daha sorumluluk bilinciyle bakmak, karşınızdakine, sevdiklerinize, bu çocuğunuz bile olabilir, karşınızdakinin duygusal yönlerinin aşağıda olduğunu gördüğünüzde, onun üzgün olduğunu, mutsuz olduğunu gördüğünüzde onun o duyguyu yaşamasına izin vermek ve onu olduğu haliyle bırakmak çok yerinde olacaktır. Bu tabii ki kimseye destek olmamanız ve sadece kendi hayatınızı yaşamanız anlamına gelmiyor. Elbette bizler arkadaşlarımız, eşimiz veya çocuklarımızın bazı duygusal kırılımlarını gördüğümüzde buna ister istemez içgüdüsel olarak müdahale etmek isteriz. Fakat bu benim sorumluluğum ve karşımdaki mutsuzsa bu benden kaynaklı mı oldu, benim bir rolüm var mı gibi negatif çekilimlere gitmemeniz çok çok yerinde olacaktır. Ev, aile ve yuvayı e, gereğinden fazla önemsememeniz, biraz daha e, evet doğduğunuz ev önemli, aile önemli ama çocukluğunuza bir gidip bakarak ben annemi nasıl gördüm, babam benim için neyi ifade ederdi, kendi ailemi ve yuvamı kurarken, yani doğmuş olduğum aileden ayrılıp evlenirken neler yaşadım, neler hissettim, burada e, ciddi bir kırılım yaşadım mı duygusal anlamda, bunları kendinize sormanız çok önemli olacak. Özellikle otuz altı yaş civarlarında bu aileye olan bağlılık, aidiyet duygusu çözülmediyse belki bunu bu yaş civarlarında daha çok çocuklarla deneyimlemek, çocuklarınızın e, krizlerini belki yönetemediğinizin farkına varmak ve bu doğrultuda dönüp kendinize bakmanızı gerektirecek bazı koşullar oluşacak olabilir. O yüzden e, yaşınızın kaç olduğunu bilmiyorum, her yaş aralığı olabilir fakat gökyüzü tarafından zaten dönem dönem tetikleniyoruz biz bu ay düğümleri bazında.
Tutulmalar da bu yönde oluyor zaten. Bunu doğumumuzdan ölümümüze her yıl aynı enerjiyle hissetmiyoruz tabii ki. Fakat bazı yıllar çok spesifik ve bu ay düğümlerine yönelik kadersel etkiler yaşıyoruz. İşte bunu olumlu doğrultuda yaşamak için biraz daha kendinize, kendi hayatınıza ve önünüze bakmak, sorumluluk bilinciyle yaklaşmak ve o yönde hareket etmek, duygusal yönlerinizin ve yönelimlerinizin biraz daha hani onları da yok saymadan ama onların üzerine çıkabiliyor olmanız çok çok önemli olacak. Başkalarının kendileri olmalarına izin vermeniz önemli olacak. Günün sonunda işte karşımdakine müdahale etmek istiyorum, onun duygusal yönelimlerini de yönetmek istiyorum şeklindeki tavırlardan çıkıp karşımdakinin tavrı bu, karşımdakinin düşüncesi ve duygusu bu ve ben buna saygı duyuyorum, saygı geliştiriyorum. Ben onun duygularıyla ya da onun yaptıklarıyla değil, tamamen kendimle ilgileniyorum şeklinde bir tavır geliştirmelisiniz. Yetişkin olmayı öğreniyorsunuz çünkü yengeç tavrı biraz daha duygusal, ailesine ihtiyaç duyan, ailevi gereksinimlerinin yüksek olduğu bir tavırdır. Ve Satürn doğasında olan Oğlağa gitmek, biraz daha sorumluluk bilincinde olmak, otorite olmayı kabul etmek, yetişkin olmayı deneyimlemek tavrıdır. Ve burada özellikle otuz yaş civarından sonra bunu daha yoğun ve derinden hissedeceksiniz ve sonrasında zaten bu yola isteyerek veya istemeyerek evrilmiş olacaksınız. Yani o çocukluk tarafınızı biraz daha bastırıp yetişkin olma tarafınızın daha güçlendiğini deneyimleyeceğiniz bir hayat planı içindesiniz. Mutluluğu eşte, ailede, çocuklarda aramadan kendi mutluluğunuzun kendi içinizde olduğunu farkına varıp kendi idealleriniz, hedefleriniz ve planlarınız doğrultusunda hareket edip biraz daha kendinize yönelik hedefler ve planlarla bu hayat yolculuğunda yürüyüp mutluluğu diğerlerinde arama noktasından vazgeçmeniz önemli diyebilirim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.